Herkese selam arkadaşlar. Pena ve Baget kanalından yeni bir Strat incelemesiyle daha karşınızdayım. Yani bayağıdır Strat incelemiyorduk. Yeni bir Strat inceleyelim dedik. Unutmayın, her Strat birbirinden daha Strat'tır. Şimdi bu elimde görmüş olduğunuz gitar aslında benim daha önce topladığım o mavi Strat değil. Fender Classic 50 serisi 2012 üretim bir Mexico Fender Stratocaster. Ben bunu ikinci el olarak aldım. Çok da temiz durumdaydı. Buradan Emre abi ve Berk kardeşime çok selamlar göndermek istiyorum. Sağ olsunlar. Onlardan bu gitarı almış bulunduk. Şimdi bu gitarın vintage Strat kulplarına %100 uyduğunu söyleyebilirim. Yani vintage Strat deyince aklımıza gelenler ne? 8 vidalı, tek parça, tek katlı pickguard var. 7.25 radius var. Şöyle vintage style tunerları var. Eski usul. 6 vidalı tremolo sistemi var. Vintage karakterde stok manyetikleri var üzerinde. Onun dışında soft V neck profiline sahip. Soft V dediğimiz aslında Eric Clapton'ın tasarladığı bir profil oluyor. Aslında gerçekten 50'lerde üretilen gitarlar soft V değil, normal V diye biliyorum. Yanlışım varsa düzeltebilirsiniz, yorumlara yazabilirsiniz. Gitar hissiyat olarak cayır cayır bir Stratocaster karakterinde. Birazdan zaten detaylı incelemesi, soundlarını tek tek göstereceğim. Ayrıca bir küçük bir solo performansım olacak altyapı üzerine sizlere. Gitarın teknik özelliklerinden biraz daha bahsetmek istiyorum. Alder gövdemiz var. Tek parça akçaağaç, klavye ve sapımız var. Strat deyince aklımıza gelen her şey var. Gitarı aldım. İlk işim ne oldu? Arka kapağı sökmek oldu. Neden bilmiyorum. Bu arka kapak olayı hoşuma gitmiyor. Bu şekilde daha güzelmiş gibi hissediyorum. Belki alakası yoktur ama kendi topladığım Partscaster Stratlarımda arka kapaklara şöyle gördüğünüz gibi delik bile açmadım arkadaşlar. Vida deliği yok yani. Bunların da incelemesini detaylı olarak paylaşacağım sizlerle. Onun dışında neden bu gitarı aldım? Benim eski bir tane mavi bir Strat'ım vardı. Eski videolardan bilirsiniz. Tone Rider Steel Limits'teki. Çok güzel böyle ilk Partcaster'ımdı, böyle ilk göz ağrısı gibi. Daha sonra ne oldu? İşte sapın truss rod'u bozuldu. Çok kurcaladım ayar çekeceğim diye. Çoramıklığıma denk geldi biraz. Onun dışında boyası vardı. Onu söktüm, kırmızı yaptım. Bu değil ama başka. Saçma sapan bir şeyler oldu. Dağıldı, duruyor gövde sap ayrı yerde. Daha sonra bir önceki Partcaster olan mavi Strat'ı topladım. Texas Special'lı. Onun da Maple klavye üzerine tonları pek hoşuma gitmedi. O yüzden onu bu kırmızıya taktım. Az önce gösterdiğim. Bebek gibi bir sound oldu. Bundan bir önceki videoda da onun sound'unu göstermek adına bir performans videosu çektim küçük. Onu da bir like'larsanız, yorum atarsanız, destek olursanız sevinirim. Bu tarz videolardan çok performans videolarında biraz daha yorumlar motive edici oluyor benim açımdan. Şimdi Gitarın tonlarını incelemeden önce şunu söylemek istiyorum. Ben 2012'de üretilmiş Meksiko bir Strat'ın neden tanıtımını çekiyorum? Artık sıfır gitar fiyatları bütçelerin dışına çıkmaya başladı. Fender'lerden bahsediyorum. 40'tan falan başlıyor. Ama aynı bütçeleri ikinci el piyasasını kovaladığımız zaman daha üst eski segment Vintera'ları veya klasik serisini görebilirsiniz. Bu klasik serisi şu an günümüzde üretilen Vintera serisinin eski formu. 2010-2015 arası böyle altın çağını yaşadı aslında kalite olarak Fender üretimi bence. Tabii görüşlerinizi siz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Bununla ilgili istişare edebiliriz sizlerle. O zaman clean tonlarına bakalım. Biraz crunch tonlarına bakalım. Sonra bir performans videosu çekeceğim. Daha sonra tekrar burada sonuca yönelik size kendi fikirlerimi söyleyeceğim.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. 7.25 radius ve ince fretlerden oluştuğu için çok shred hareketlerine gelmiyor. Yani geliyor tabii, yapan her türlü yapar da hani bir atıyorum başka bir Super Strat'taki gibi böyle cayır cayır akmıyor. Daha çok böyle vintage soundlarda böyle akor at, funk at, blues çal. O tarzlara yönelik eski vintage ruhunu tamamen yansıtan bir gitar. Saptaki soft V olayı şöyle göstereyim size. Yani görünüyor mu bilmiyorum ama hani C değil de böyle şöyle geliyor. C, U, soft V gibi. Tam V'de o çok rahatsız bir şey. Onu denedim. Custom Shop bir tane Strat'la denemiştim. Hiç benlik değildi ama soft V güzel. Eli oturuyor. Eli biraz büyük olan insanlar bununla pek rahat etmeyebilir. Benim ellerim çok büyük değil. <laughs> Sadece parmaklarım kalın. Ne oldu? Elimi mi çekiyor? Keşke. Ulan eskiden kameraman vardı, böyle sohbet ediyorduk falan. Şimdi kamera, AI, her şey otomatik. Kafayı yiyeceğiz artık. Neyse, ton karakteri olarak üzerindeki stok manyetiklerini modifiye ederim gözüyle düşünerek almıştım ama hiç gerek kalmadığını gördüm. Tamamen vintage karakterde muazzam tonları var. Biraz dip gürültüsü var ama bu da o gitarın doğasından geliyor. O yüzden ekstra bir topraklama yapmayacağım. Hiçbir şeyine müdahale etmeyeceğim. Bir tane orijinal vintage Strat'ım kalsın kenarda. Yani Strat deyince aklıma ne geliyorsa bu gitarda var. Öyle söyleyebilirim. Umarım bir gün deneme fırsatı bulursunuz. Klasik 50 serisini gerçekten Vintera'da denemiş birisi olarak söylüyorum. Vintera'dan bir gömlek daha üstün kalitede olduğunu söyleyebilirim. İkinci el satan arkadaşlara da buradan <laughs> reklam gibi olacak ama gerçekten Player serisi çok beni açmadı arkadaşlar. Eski standartlar veya eski işte klasik serileri çok daha iyi opsiyonda. Çünkü aynı dengeli fiyatlarda. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.